Hayır, hayır, gel, gel. Gel, Bozo. Bozo, gel oğlum, gel, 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 gel. Bozo, gel oğlum, gel, gel, gel. Gel, gel, Bozo, gel oğlum. Gel paşam, gel, gel, gel. Gel gidiyoruz, gel, Bozo. Bozo, gel oğlum, gel, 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 gel. Gel. Aferin size, gel, gel, gel. Kız sen ne örüyorsun kız burada kız? İyi, zibidi. Evet arkadaşlar, Zeyno'muz zinciri boşaltmış herhalde. Satılmış kardeşim de sağ olsun.
Evet abi.
<laughs> Yakalamış. Beni çağırdı. Zibidi seni. Zibidi. Sen enada bir bakalım. Şunu bağlayayım ben. Vay zibidi.
Açılmıyor.
Zeyno. Kız.
Bak görüyor musun? Bak açılmıyor. Bak çekip attıydım ayağını.
He.
Onun ayağı kırık. Düzen tutmazdı.
Bunu aldın değil mi?
Ha.
Bu da güzel köpeğiymiş ya.
Ha bu daha enik biliyor musun?
Enik enik daha o oturur biliyor musun?
Daha bir yaşına gideyim diyene kadar.
Sen şunu tut bir. Ben onu bir şöyle az bir şey çekeyim. Arkadaşlar satılmış kardeşim de sağ olsun sokaktan sahiplenmiş. Güzel bir şey yapmış. Oğlum gel. Maşallah bu da güzel arkadaşlar. Daha yavru.
6-7 aylık.
Aşağı yukarı öyle bir şey biliyor musun? Vallahi kuzu senin avrat kaçmış lan. Yakaladık lan. <laughs> Dürzü. Ha? Zeyno'yu eve mi götüreyim ne olayım? Hem kızım? Zibidi kızım. Ha? Hem mi? O boş. Kilo almış değil mi?
Kilo almış ama.
Evet evet. Sucuk gibi oldu. <laughs> Renk.
Bugün ziyafet yaptılar bir de.
He, bir de bugün ziyafet yaptılar. Sağ olsun arkadaşlarımız yardımcı oluyor. Babuş babuş babuş.
Bunu bozoyla şey diyeceğim.
Nasip olursa he, bozoyu bir daha deneyeceğiz kral. Çünkü bozomuzun, kralımızın yavrusu nasip olursa inşallah güzel olacak. Bozo, gözler fener gibi yanıyor lan. Bozo, bozo, bozo. Bozo gel, bozo. Gel, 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 bozo. Gel oğlum.
Beni kovaladılar.
Sen nereye mi gittiler? Gel, bozo. Ha bozo aldı ellerinden. Gel bozo gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel bozo.
Benim enayi gettiler.
Ha.
Gel oğlum gel. Gel gel gel. Bozo gel. Yapacağım gel gel gel. Yani geldi mi?
Gelir o. O öyle kaçmaz.
He. Bozo gel.
Fırlamasıyla kaçtı.
Evet evet, Zeyno çok sert kral. Onu göstermek için bekledim. Arkadaşlar Zeyno'yu görüyorsunuz. Gerçekten sert bir köpek çünkü kalabalık biliyor musun Atı?
Aynen kalabalık.
Kalabalığın içinde bile. <laughs>
Beni eve doğru kovaladılar.
Evet evet. Arkadaşlar Zeyno'nun sertliğini gördünüz. Yani her köpek o kadar kalabalık köpek üstüne yürüyüp de o şekilde duramaz. Kuyruğu falan dik bir şekilde. Gel gel kızım. Adını siz getirin. Artı bir de kukremesiyle <laughs> dağıttı onları. O benim kızıma. Bir de kaçmasaymışsın, beni uğraştırdın akşam akşam. Değil mi? Yoksa sevgilinle mi geliyordun ha? Ha? Sevgilin Bozo'ya mı geliyordun? <laughs> Gel, gel, gel. Arkadaşlar bu arada Zeyno tam kızan da değil. O yüzden sıkıntı olmuyor. Hani bir iki arkadaşımız yazmıştı. Gel kızım gel. Gel, gel Zeyno. Dışarıya bırakma tek başına diye. Daha tam olarak kızan da değil yani. O yüzden sıkıntımız yok. Şöyle bir dönüş yapayım. <laughs> Gel. Gel. Bana arkadaşlar duvarın üstündekini gördü. <laughs> Bozu. Kimmiş kızım o? Kimmiş kızım o? Değil mi kızım? Gel. <laughs> Ha, ileride de köpekler var arkadaşlar. Bozo'yu gören kenara pusuyor. <clears throat> Zeyno daldırabilir. Zeyno'yu biraz uzak tutayım. Yazık hayvana dalmasın.
Bakın arkadaşlar, normalde Bozo kolay kolay ellemez. Karakterli bir köpek. Şöylece. Aferin benim oğluma. Değil hoş. Şu tarafa da bir tane gitti. Ha, o da sakat olan köpek. Oh. Kız Zeyno. Gel. Gel kızım. Aferin benim fıstığıma. Zeynoş. <laughs> Evet arkadaşlar, eve geldik. Bu zinciri nasıl açtıysa açmış herhalde arkadaşlar. Biliyorsunuz zincir uzunudu. Oradan telden dışarıya atladıysa, o da kanca tele falan denk geldiyse açmış, kurtulmuş. Allah'tan tasmayı çıkaramamış. En azından hemen tasma vardı, zinciri götürdüm. Bağladım, getirdim. Gel Bozo. Gel. Gel kızım, gel. Gel. Aferin işte. Gel bak. Bak Zeyno. Burası da bizim evimiz, tamam mı? Bak daha orada. Hah. <laughs> Öyle çıkarsan edersen buraya gel, tamam mı? <laughs> Gel. Babişko. Babişko. Bozo'nun gelişe bak lan. Wow. İçinler lan seni lan. Babişko. Avradı aldın geldin lan. Değil mi? Gel bakayım. Gel. Gel kızım gel. Gel Bozo.